Sevgili kamu emekçileri, sevgili emekliler, sevgili asgari ücretliler, değerli işsiz arkadaşlar. Hepimizi yakından ilgilendiren kamu görevlileri toplu sözleşme görüşmeleri bir Ağustos'ta başlıyor. Yani bugün. Bugüne kadar altı defa kurulan toplu sözleşme masasında kaybeden hep biz olduk. Masada yetkili olarak sizi temsil ettiklerini söyleyenler içinden çıkılmaz hale gelen sorunlarımızı çözmek yerine iktidara toz kondurmamayı, övgüler dizmeyi tercih ettiler. Önlerine konan mutfakta yaşadığımız gerçek enflasyonun en az yarısını yutan TÜİK rakamlarına dayalı mutabakatlara imza koydular. Haklarımızı savunmak yerine her seferinde kraldan çok kralcı olmaya devam ettiler.
Sahte sendika istemiyoruz.
Üstelik adeta sıkılmadan tarihi başarı, bütçeden hakkımızı, refahtan payımızı aldık diyerek hepimizle dalga geçtiler. Şimdi hepimiz için karar vakti. Ya bizi her geçen gün daha sefalete iten bu oyunun bir kez daha sahnelenmesini izleyeceğiz ya da grev hakkı ile tamamlanmış gerçek bir toplu pazarlık hakkı, insanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli iş, güvenceli gelecek için omuz omuza verip bu tiyatro oyununa son vereceğiz.